Yine makine ikmal e, şube müdürlüğümüzde e, Sayın Valimiz sizlerin talimatlarıyla yaptığımız hurda araçlarımızı hurda olarak satmak yerine hurda vasfına gelmiş olmasına rağmen ufak bakımlar yaparak biz bunları normal araç satım ihalesiyle araç satışını yaptık. Yaptığımız araç satışından elde ettiğimiz gelirlerle de toplamda e, on altı adet iş makinesi, on altı adet e, araç aldık. Bunlardan beş tanesi elektrikli tok, geri kalanların on bir tanesinin tamamı iş makinesinden oluşmakta. Bu sistemi aynı şekilde Sayın Valim tensipleriniz de iki bin yirmi altı yılı içinde çalışmalarını başlattık. Ee, bir önceki ihalemizde yirmi beş aracımızın satışını planlamış ve yenilemiştik. iki bin yirmi altı yılında da tahminimize göre kırk dört aracımızın satış işlemini hurdaya ayırıp da makine kimyaya devretmek yerine araç satışı ihalesiyle satışını yapıp elde ettiğimiz gelirle de makine parkımızı yenilemeyi düşünüyoruz. Bu manada Çevre Bakanlığımızın hibesiyle gelen bir eskavatörü, bir e, çöp kamyonumuzun ve yine bir arazözümüzün Çevre Bakanlığı'ndan hibe edilmesinde e, bize desteklerini esirgemeyen Sayın Vekilimize ve Sayın Valimize de teşekkürlerimizi arz ediyorum.